Altın ve döviz yatırımcıları için beklenen gün geldi. Milyonların gözü Fed'in açıklayacağı faiz kararına çevrildi.
Bugün dananın kuyruğunun kopacağı yere geldik. Bugün akşam Fed'in faiz kararı var. Fed'in faiz kararından sonra dolar, euro ve altının nereye gideceği, yönünün ne olacağı belli olacak.
Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın Eylül ayı faiz kararı toplantısı için geri sayım başladı. Yılın en dikkat çeken faiz kararını açıklayacak olan Fed'de tüm gözler faiz indirimine çevrildi. Açıklanacak karar öncesi kuyumcu Mehmet Altınış önemli açıklamalarda bulundu. Dolar ve euro fiyatlarını açıklayan kuyumcu Altınış, Fed'in faiz kararının ardından döviz fiyatlarında az da olsa geri çekilme bekliyoruz dedi.
34 lira 11 kuruş, euro ise 37 lira 96 kuruş. Dolarda 34.20 üst limit görüyorduk, 33.80'de alt limit görüyorduk. Euro'da ise 37.70 ve 38.20'de üst limit görüyorduk. Şimdi dolarda ve Euro'da Fed'in faiz kararından sonra ne olur? Biz bunlarda biraz geri çekilme görme ihtimalimiz yüksek ama sınırlı. Çok böyle 33'lere veya 32'lere gibi değil de 33.80, 33.90 ve 34.20 arasında gidip gelecek gibi görüyoruz doları. Euro'yu ise 37.60 ile 38.20 arasında görüyoruz. Yani kısıtlı geri düşüşler dolarda ve euroda görebiliriz ama yukarı çıkışlarda olabilir, küçük bir miktarda olsa olabilir.
Altının ons fiyatının ise açıklanacak faiz kararıyla 2600 lira seviyelerine yükselebileceğini söyleyen kuyumcu Altınış, 2872 liradan işlem gören gram altında faiz kararının ardından 2950 liraya çıkabilir diye konuştu.
Altının onsu, altın onsunu geçen hafta şöyle demiştik. 2500 doların altında olursa bir ons altın, yani yurt dışındaki altın 2500 doların altında olursa alalım. Evet, geçen hafta oldu. Yalnız gece Amerikan borsasının açık olduğu çarşamba günü oldu. Çarşamba günü geri geldik. Sonra tekrar 2500'ün üzerine ilerledik. Yani bunu biz Türkiye olarak bunu yakalayamadık. Yakalayamadığımız için 2500 doların üzerinde kaldık. Şu anda ons 2572'de. Bu artık bugünkü faiz kararına göre onsu biz 2600 ile 2616 arasında bekliyoruz. Yani bu altını da şöyle getirir. 24 ayar şu anda 2872 lira. Biz altını 2900-2950 bandında bekliyoruz. Bugünkü Fed'in faiz kararını. Fed'in faiz kararını 0.25'i piyasa fiyatladı. Fiyatladığı bu. Yani 2870'lerde, 2880'lerde olacak gibi. Ama tabii sürprizler de olabilir. Biraz daha fazla faiz düşürebilir. 0.50 düşürebilir. O zaman belki altında 3000'i de görebiliriz. Ama eğer bu fiyatlarda kalırsa, 0.20.25'te kalırsa bu fiyatladığı için, altını fiyatladığı için 2850 ile 2880 arasında düşünüyoruz. Tahminlerimiz bu.
Yalnız şöyle bir nokta koymam lazım. Hatta noktalı virgül koymamız lazım. Yurt dışında düzeltme hareket dediğimiz kar satımları gelebilir. Bu yalnız 2 haftayı kapsayacak bir şey. Hemen bugün olmayabilir. Bu haftada olabilir, önümüzdeki haftada olabilir. Onun için onsu 2550'nin altına gelirse, kar satımında gelirse bunu şu an hemen alım olarak değerlendirmemiz lazım. Ama kar satımı gelmezse 2550'li ve 2570'li seviyeler alım olarak iyi. 2616'ya kadar yolu var. Yani altının 2800 seviyelerde veya 2780 seviyelerde ihtimali var. Kar satımından dolayı o fiyatları görürsek, bakın kesinlikle göreceğiz demiyorum ama görebiliriz. Görürsek de hemen alım yapmamız lazım. Ama artık fiyatlar 2800 2950 bandında, belki 3000'e yaklaşacak bantta gezebiliriz. Şu anda çeyrek altın 4620 lira, Cumhuriyet altın 19.180 lira.
Kuyumcu Altınİş yatırımcılar için de önemli açıklamalarda bulundu.
Altında dediğim gibi gidişat FED'e bağlı. Dolarda, Euro'da da gene aynı şekilde. Yani bugün dananın kuyruğu kopacak. Artık bugünkünden sonra diyeceğiz ki altın evet geri gelmiyor. Artık 3000'li seviyeler konuşulmaya başladı. 2900-3000 seviyeler. Yani şöyle diyeyim, alacak olan müşterilerimiz varsa şu anda alabilirler. Almaları iyi diyebilirim ama uzun vade düşüneceksek. Kısa vadede şimdi kimse ticaretle uğraşmadığı için onu anı yakalamak çok zor. Dediğim gibi geçen hafta bakın çarşamba günü gece vakti. Ons 2488'e geldi, sonra tekrar 2500 üzerinde. Tekrar ons belki gece piyasası yapacak veya bir saatlik düşüş yaşayacak. Onun için herkes ticaretle uğraşmadığı için yakalayamayabilirler. Onun için yakalayamayız. Biz bu fiyatlardan alalım diyorsak uzun vadede altın her zaman kazandıracak. Ama kısa vadede dediğim gibi onu yakalarız dersek de beklememizde yarar var diyebilirim.